Tüylerden sonsuza dek kurtulmak için karanfil. Öncelikle yarım bardak suyu bir kabın içerisine koyuyoruz. İçerisine de böyle bir çay kaşığı kadar karanfil ekliyoruz. Sonrasında kaynatıyoruz. Rengini verene kadar iki dakika veya üç dakika yeterlidir. Sonra süzüyoruz bir kasenin içerisine. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyoruz karanfil suyunun içerisine. iki yemek kaşığı kadar da sirke ekliyoruz. Elma sirkesi. Karıştırıyoruz bunu güzelce. Bu karışımı epilasyon yaptıktan sonra sürseniz daha iyi olur cildinize. Karıştırdıktan sonra pamuk veya bir bez parçasıyla istenmeyen tüylerin olduğu yerlere bu şekilde süreceğiz. Bakın bu şekilde sürülüyor ve de kuruyacak üstünde. Böylece kullanacağız.